İnsanın dünyadaki ihtiyaçları. Bil ki insanın iki şeye ihtiyacı vardır. Biri, kalbini helak olma sebeplerinden koruyup gıdasını temin etmek, diğeri de bedenini helak edici sebeplerden koruyup gıdasını temin etmektir. Kalbin gıdası Allah Teala'nın marifeti ve sevgisidir. Çünkü her şeyin gıdası tabiatının arzuladığı şeydir. Bu onun özelliğidir. Bundan önce Allah Teala'nın marifeti ve sevgisinin insanın özelliği olduğu ve kalbin helak olması da Allah Teala'dan gayrisinin sevgisine dalmakta olduğu anlatılmıştı. Beden bağlı bulunduğu kalbin arzularını hazırlamak içindir. Çünkü beden fani, kalp ise bakidir. Beden ile kalp arasında ilişki deve ile hacı arasındaki ilişki gibidir. Hac yolunda deve hacı içindir. Hacı deve için değildir. Ancak hacı ahireti için Kabe'ye Allah şerefini artırsın varıncaya kadar devenin yemini ve diğer ihtiyacını temin edip deve ile ilgilenmek zorundadır. Kabe'ye varınca onun sıkıntısından kurtulur. Ancak hacının yolda devenin ihtiyacı ile ilgilenmesi lüzumu kadar olmalıdır. Çünkü bütün vaktini onun yem ve diğer ihtiyacının tedariki için harcarsa kafileden geri kalıp helak olur. Bunun gibi eğer insan bütün ömrünü bedeninin kuvvetlenmesi ve helak olma sebeplerinden uzaklaştırmak için sarf ederse kendi saadetinden mahrum olur. İnsanın ihtiyaçları. Dünyada insanın yalnız üç şeye ihtiyacı vardır. Biri yemek, biri elbise ve biri de meskendir. Yemek gıda için, elbise gezmek için, mesken ise sıcaklık, soğukluk ve diğer helak olma sebeplerinden korunmak içindir. Demek ki insan bedeninin dünyadaki zaruri ihtiyacı bu üç şeye münhasırdır. Bunlardan fazla yoktur. Belki dünyanın asılları da bunlardır. Fakat kalbin gıdası olan Allah'ın marifeti ne kadar artarsa daha iyi olur. Olur. Bedenin gıdası olan yemekse yan haddinden fazla alınırsa helak sebebi olur. Ama bu kadar var ki Allah Teala insanın emrine şehvet vermiştir. İnsana binek hayvanı durumunda olan bedeninin helak olmaması için yemek, içmek, elbise ve mesken ister. Şehvet yaratılışı icabı haddinde rahat durmayıp daima fazlalık ister. Akıl cevheri şehveti haddi üzerinde istikrarlı tutmak için yaratılmıştır. Şehvetin hududunu belirtmek için peygamberler lisanıyla şeriat gönderilmiştir. Bu şehvet insana yaratılışının başlangıcında musallat edilmiştir. Çünkü çocukluk çağında buna ihtiyaç vardır. Akıl ise ondan sonra gönderilmiştir. Bu itibarla şehvet bedende akıldan önce yer tutmuştur. Onun için akla ve şeriata musallat ve hakim duruma geçmiş, serkeşlik yapıyor. İnsanı tamamıyla gıda, mesken ve elbise arama işiyle meşgul ediyor. Bu sebeple insan kendini unutup gıda, elbise ve mesken için gerekli olduğunu ve kendisi bu dünyaya niçin geldiğini idrak etmez olup ahiret azığı olan kalp gıdasını unutur. Buraya kadar anlattıklarımızdan dünyanın hakikatini, afetlerini, dünyaya gelmekten gaye ne olduğunu öğrendin. Şimdi sıra dünyanın dallarını, iş ve engellerini öğrenmeye geldi. Dünyanın varlıkları.
Bil ki görünüşte dünyanın teferruatı üç şeyden ibarettir. Bitkiler, madenler, hayvanlar. Yeryüzü aslında mesken ve ziraat faydası için yaratılmıştır. Bakır, demir ve pirinç gibi madenler aletler yapmak içindir. Hayvanlar binmek ve etlerini yemek içindir. İnsanlar bu anlattıklarımızla kalben ve bedenen de onu ıslah etmek, ondan sanat yapmakla meşgul olurlar. Kalbin onu sevmesinden meydana gelen kötü sıfatlar tamamıyla helak olma sebepleridir. O sıfatlar hırs, haset, bahillik ve düşmanlık gibi sıfatlardır. Bir de kalp bununla uğraşmaktan boş zaman bulamayıp kendini unutuyor ve böylece kendini tamamıyla dünya işlerine vermiş oluyor. Dünyanın gayesi yemek, elbise ve mesken olmak üzere üç şeyden ibaret olduğu gibi insanların da zaruri iş ve sanatları üçtür. Ziraat, dokumacılık ve yapıcılık. Diğerleri bu üç sanatın dallarıdır. Bazıları bu ana sanatları hazırlıyor. Bazıları da o sanatları tamamlar. Mesela iplikçilik, dokumacılık işine bir hazırlık olduğu gibi terzilik de bu işin tamamlayıcısıdır. Her sanatın aletlere ihtiyacı vardır. Aletler de ağaç, demir ve deriden yapılır. Böylece demirci, kuyumcu ve saraç meydana geldi. Bunlar meydana gelince de birbirlerinin yardımına muhtaç oldular. Çünkü bunların her biri kendi ihtiyaçlarını tamamıyla görmekten acizdir. Bunun için bunlar bir yere toplandı. Terzi, dokumacı ve demircinin ihtiyacını tedarik etti. Demirci de ikisinin aletlerini tedarik etti. Bu metodla birbirlerinin işiyle meşgul olmakla aralarında muamele meydana geldi. Bu muamelelerden çok anlaşmazlıklar doğdu. Her biri kendi hakkına razı olmayıp birbirlerinin aleyhinde hareket ettiler. Bu sebeple üç çeşit sanata daha ihtiyaç hasıl oldu. Biri hükümdarlık sanatı, biri kadılık ve hükümet sanatı, biri de din kanunlarını ve hükümdarlık icaplarını tayin eden fıkıh ilmi sanatıdır. Her ne kadar bu işlerin çoğu el ile yapılmıyorsa da bunlar da birer müstakil sanattır. Daha sonra bu işlerle uğraşanların sayısı çoğaldı ve zincirlemeler meydana geldi. Bütün bunlar arasında insanlar kör ve sağır oldu. Bilmediler ki bütün bunların ilk aslı üç şeydir, fazla değildir. Yemek, elbise ve mesken. Demek ki bütün bu anlatılanlar bu üç şey içindir. Bu üç şey de beden içindir. Beden de kalp içindir. Kalp Allah Teala içindir. O halde kendini ve Allah Teala'yı unutan insanlar, kendini ve Kabe'yi, Allah şerefini artırsın, unutup bütün zamanını devenin tımarına sarf eden hacı gibidir. Demek ki dünya ve dünyanın hakikati bu anlattıklarımızda. Her kim ki dünyayı bu şekilde görüp ahireti gözetmezse, dünya meşgalesini lüzumundan fazla tutarsa, dünyayı gereği üzere tanımamış olur. Bu cahilliğin sebebini Resulullah şöyle buyurur. Dünyanın sihri Harut, Marut sihrinden daha fazladır. Ondan sakının.
Dünyanın sihri bu derece olunca onun aldatma ve hilesini bilmek, insanların dünyevi hallerini misalle açıklamak farz olur. Bunun için şimdi dünya sihrinin misallerini tafsilatıyla dinlemek sırasıdır. Dünyanın büyücülüğü. Bil ki dünyanın bir sihri şudur ki, kendini sana öyle bir şekilde arz eder ki, sen onun hareketsiz olduğunu ve devamlı kendinle beraber bulunduğunu sanıyorsun. Halbuki o daima senden kaçmaktadır. Ancak bu iş peyderpey olduğu için zerre kadar hareket ettiği bilinmez. O gölgeye benzer ki baktığın zaman hareketsiz sanırsın. Halbuki o daima gitmektedir. Bu da malumdur ki senin ömrün daima peyderpey geçmektedir. Her an eksilmektedir. Demek ki dünya öyle bir dünyadır ki daima sana veda etmek üzeredir. Oysa sen bundan habersizsin. Başka misal. Onun bir sihri de şudur ki, seni kendine aşık yapmak için kendini senden başkasına meyli olmayan vefakar bir dost şeklinde arz eder. Fakat bir gün aniden senden kaçıp düşmanlarınla dost olur. O öyle bir fahişe kadına benzer ki, hile ve aldatmacı hareketlerle erkekleri baştan çıkarıp kendine aşık yapar. Ondan sonra hasenesine davet edip öldürür. Hazreti İsa aleyhisselam mukaşefe halinde dünyayı bir kadın şeklinde görüp kaç kocan vardır diye sordu. Dünya cevap verip kocalarım sayısızdır dedi. İsa aleyhisselam onların hepsi seni boşadılar mı yoksa öldüler mi dedi. Dünya ne boşadılar ne de öldüler. Hepsini ben öldürdüm dedi. İsa aleyhisselam bu ahmaklara bak, hayret ki senin başkalarına ne yaptığını gördükleri halde sana rağbet edip senden ibret almazlardı. Başka misal, dünyanın bir sihri de budur ki zahirini süsleyip bela ve mihnet olan şeyleri gizleyip örter. Ta ki cahil olanlar onun dışına bakıp aldansınlar. O şekli kötü, sureti çirkin bir kadına benzer ki yüzüne perde örtüp güzel elbiseler giyer. Altın ve çeşitli mücevherat takar. Uzaktan bakanlar ona esir olur. Yüzünden örtüyü kaldırıp rezillik ve çirkinliğini görünce de pişman olur. Hadis-i şerifte gelmiştir ki, kıyamet gününde dünyayı gözleri yeşil, dişleri ağzından dışarı çıkmış çirkin suretli bir koca karı şeklinde getirirler. İnsanlar onu o hal üzere görünce, Allah korusun, bu kimdir, bu kadar çirkin derler. Onlara denir ki, bu o dünyadır ki onun için kıskançlık, düşmanlık yapardınız. Birbirinizin kanını döküp yakınlarınızdan sıla-ı rahmi keserdiniz. Ona aldandınız, ondan sonra onu ateşe atarlar. O anda dünya da feryat edip der ki, Ya Rabbi, nerede bana gönül bağlayıp sevgi besleyen dostlarım? Ondan sonra onları da cehenneme atın diye ferman edilir. Başka bir misal, dünyaya gelmediği zamanları ve daha sonra dünyadan ayrılıp gideceği zamanları düşünüp ezel ile ebed, ebed arasından bilir ki dünya evveli beşik, sonu mezar olan bir yolculuk yoludur.
Bu iki makam arasında belli ve sayılı birçok konaklar kat edilir. Her yıl bir konak, her ay bir fersah, ya sekiz kilometre, her gün bir mil, her nefes bir adım yerindedir. Kendisi durmadan yer değişmekte ve göçmektedir. Bazılarının bu yoldan bir fersahı kalmıştır. Bazılarının daha az, bazılarının da daha çok kalmıştır. Ama kendisi dünyada devamlı ve istikrarlı kalacakmış gibi oturur. On yıla kadar bile muhtaç olmayacak işlerin planıyla uğraşır. Halbuki kendisi on gün sağ kalmayıp kara toprağa girecektir. Başka misal. Bil ki dünya ehlinin, dünyayı sevenler, ahiret hususunda halleri o kimsenin haline benzer ki lezzetli, nefis ve tatlı yemekleri bol bol yiyip midesini bozar. Midesi yönünden ve kaza-ı hacet, abdest bozma hususundan hesapsız rezillikler ve çirkinlikler görür. Yediği yemek lezzetli olduğu ölçüde eseri de o kadar çirkin, kokusu kötü olur. Dünyanın da lezzeti ne kadar fazla olsa akıbetinde rezilliği o kadar fazla olur. Bu anlattıklarımız can verirken belli olur. Nimeti fazla olan, bağ bahçesi, cariyesi ve köleleri, altın ve gümüşü fazla olanın can verirken acısı ve azabı, malı ve zineti az olanlarınkinden daha fazla olur. Bu azap ve eziyet onun ölümüyle de gitmez, belki artar. Çünkü dünyanın sevgisi kalbin sıfatıdır. Kalp de yerinde bakidir, ölmez. Başka misal, bil ki dünya işi başlangıçta kısa görünür. İnsanlar zanneder ki bu dünya işleri artık çoğalmaz. Fakat bazen olur ki dünyanın bir işinden yüz türlü iş ortaya çıkar ve onun ömrü tamamıyla o işlerde son bulur. İsa aleyhisselam buyurmuştur ki, dünya isteklisi deniz suyundan içene benzer. Ne kadar içerse o kadar susar. Sonunda ölür de susuzluğu gitmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, suya giren kimsenin ıslanmaması mümkün olmadığı gibi dünyaya gelip de dünya zevklerine bulaşmamak da mümkün değildir. Başka misal, yokluktan dünyaya gelen kimse bir misafirperverin katında misafir olan kimseye benzer. Misafirperverin adeti daima sarayı misafirler için hazır bulundurup misafirleri bölük bölük davet etmektedir. Misafirin önüne bir altın tabak ile buhur ağacı ve gümüş mangal konur. Misafirperverin adetini bilen akıllı insan buhur ağacını mangala salıp dimağına güzel kokular çeker. O tabak ve mangalı hüsnü rızasıyla bırakıp şükür ve minnetle yoluna devam eder. Ahmak ve cahil olan da önüne konan tabak ve mangalın mülkiyetini de kendisine verdiklerini zannedip alıp götürmesini düşünür. Gideceği zaman onları kendinden aldıklarına üzülüp feryat etmeye başlar. İşte dünyada yolcuların sağ salim yollarına devam edebilmeleri için erzaklarını alacakları fakat alet ve sebeplerine tamah kılmayacakları yol üzerinde kurulmuş bir misafirhanedir.
Başka misal, dünya ehlinin dünya ile uğraşıp ahiret tarafını unutmaları, bir geminin yolcularının durumuna benzer ki, gemi bir adaya ulaşınca içindeki yolcular ihtiyaçlarını gidermek için dışarıya çıkarlar. Kaptan feryat edip der ki, hiç kimse vaktini boşa geçirmesin, tuvaletinden başka şeylerle uğraşmasın. Çünkü gemi acele hareket edecektir. Sonra kafile adaya dağılır. Akıllı olanlar çabucak tuvaletini yapıp gemiye geri dönerler, kaygısız olarak gemiyi tenha bulup geminin güzel ve müsait bir yerine yerleşirler. Diğer bir grup adanın acayip haline bakmakla meşgul olurlar. Ondaki güzel çiçekler, güzel sesli kuşlar, renkli ve nakışlı taşlara baka kalırlar. Gemiye döndüklerinde geniş, huzurlu ve müsait bir yer bulamayıp dar ve karanlık bir yere yerleşirler. Bunun üzüntü ve sıkıntısını çekerler. Diğer bir grup güzel ve renkli çakılları toplayıp gemiye götürürler. Gemide duracak müsait yer bulamayıp gayet dar bir yerde otururlar. Çakılları koyacak yer de bulamayınca boyunlarına asarlar. Aradan bir iki gün geçince o çakılların rengi bozulup kararır. Onlardan kötü kokular gelmeye başlar. Onları atacak yer de bulamayınca aldıklarına pişman olup onların gam yükünü boyunlarında taşırlar. Bir başka grupta o adanın acayip güzelliğinden hayrette kalarak gezinip seyrederken gemiden uzak düşmekle gemicinin sesini işitmeyip adada kalırlar. Bazısı açlık ve susuzluktan ölür, bazısını da yırtıcı hayvanlar öldürür. Birinci grup müttaki ve perhizli müminlere benzer. En sonda anlatılan grup da o kafirlerin halidir ki Allah Teala'yı ve ahiret alemini unutup kendilerini tamamıyla dünyaya vermişlerdir. Dünya hayatını ahiretten daha çok sevdiler. Nahl yüz yedi ayeti kerime onlar hakkındadır. Aralarında zikredilen ikinci grup da asiler gibidir. İmanlarını korumuşlar fakat dünyadan da el çekmemişlerdir. Bir grup fakirlikleri sebebiyle dünyadan faydalanır. Diğer grupta dünyalık kazanmak için hesapsız nimetler toplayıp ağır yükler yüklenirler.